Baba dur.
Başladık.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün e, Şırdancı Muzo'ya geldik. Şırdan yiyeceğiz.
Evet. Şırdan yemeğe geldin.
Şırdan yemeye geldik.
Hoş geldin. Kardeşim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nereden geliyorsunuz abi?
Adana'dan.
Adana'nın hangi mahallesinden?
Yüreğir Mahallesi.
Yamaçlı.
Yamaçlı. İyi abim hoş geldiniz. Bize bir gösterin bakayım şırdan nasıl yeniliyorsunuz.
Kimi at abi? Şeyini ver. Ben ver. Ben çok. İki nerede?
Nasıl, güzel mi?
Güzel abi.
Tavsiye eder misin gelmeyenler için? Herkesi nereye bekliyoruz?
Şırdancı Muzo'ya.
Afiyet olsun. Şimdi sıra sende.
Bilmem nereden başlayayım? Nereden başlayayım?
Senin nereden başlamak istiyorsun? Ortasından başla.
Tamam. Bekle.
Güzel mi? Her gün geleceksin buraya.
Güzel mi? Beğendin mi?
Geldik abi.
Burası neresi?
Şırdancı Muzo.
Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz değil mi?
Evet abi.
Afiyet baş şeker olsun kardeşim, ayağına sağlık.
Sağ ol. Nasıl abi?
Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol.